Selamlar arkadaşlar. Yakuza Kiwami'de gene başka bir substory'de beraberiz. Gene Komaki substory'lerinden birisi. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
お
Komaki sende mi diyor. Evet, bende yavrum.
ああ、うむ。
Evet evet. Bende de. Allah Allah. Kim alacak zaten onu oradan? Başka alan mı var? Evet, 64'e kadar geldik ha. Bayağı geçtik. Bu senin için sıra dışı. <laughs> Şelalenin altında mı duracağım?
うん。
Dağda bir rahip mi olmak istiyorsun? Öyle bir şey değil. Şeyden, mermilerden kaçacaksın. <laughs> Ay ay. <clears throat> Pardon. Ama vurulmaman lazım. Her ettiğim ateşten kaçman lazım. Hazır mısın? Hadi bakalım kaçmaya çalışalım. Hadi. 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 Come on, come on man. Come on, hadi. Come on, hadi, hadi. Az kaldı, çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı, hadi. Son şut bu. Okey be, of. Ağzını kırdımın şeyi. Komaki, evade and strike. Allah Allah. Quick stack yaptığımda atak yap diyor.
そうじゃ。
Düşmanın atağından kaç ve sonra onu counter atak yap. Benzer gelebilir sana ama diyor farklı şekilde güçlü. Hasar diyor düşmanda diyor başka bir seviyede olur.
ああ。
Image of Dharma'yı istiyor bir dahakine. Evet. Bir sonraki Substory'de görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.